Ustam kolay gelsin. Acısız bol nar eşkili alabilir miyim?
Acısız bol nar ekşili. Bak buraya kardeşim.
Bol. Bakıyorum abim.
Bak buraya.
Vay vay vay. <laughs>
Dur abi.
Abi dur dur dur. Ne yaptın?
Dur diyeceksin abi, ben mi diyeceğim sana ona?
Aa, özür dilerim abi.
Gülüyorsun sadece.
Kusura bakma abi.
Sen işin taşkalasındasın ama sen bunu nasıl yiyeceksin oğlum?
Acı, acı, acı.
Sen bana söyle. Ben bunu böyle yiyeceğim de ben de ona göre hareket edeceğim.
Abi sıkıntı yok, canın sağ olsun.
Oğlum dökülecek bu.
Bir şey olmaz abi, daha yiyeceğiz.
Acısız usta.
Dokunduğunuz yeşilliği alın, oynamayın yeşilliklerle. Dokunduğunu alın. Hala bu kötü bak. Kurbanlık kırpuna. Dahşetli taşla. Rahman hayvan ibn hayvan. Hayvan.
Motor desek motor değil, taksi desek taksi değil, uçak desek uçak değil, helikopter değil. Bu ne lan? Adı ne bunun?
Bunun adı A T V.
A T V mi? Ne oluyor şimdi bu, ne arabası oluyor?
Böyle motor gibi geziyorsun işte.
Yeni mi aldın?
He.
Nereden aldın?
Ankara'dan aldım.
Şunu kaça aldın?
altmış dört lira.
altmış dört lira ne kadar?
altmış dört bin lira.
altmış, tek altmış dört bin lira.
He. Ucuz mu?
İlan bir elli bin lira, bir on bin lira, bir dört bin lira mı?
altmış dört bin.
altmış dört bin. İşte altmış dört lira işte, bir elli bin lira, bir de on bin lira, bir de beş, dört bin lira.
Bin, bin.
Ya bin lira işte, on bin, yirmi bin, otuz bin, kırk bin, elli bin.
He, bu kadar ha.
Ucuzmuş.
He.
Ne var? altmış dört bin. altmış dört bin. Milyar mı? Türk parası dövmüyor.
Milyar, milyar.
altmış dört milyara. Neye yarar daldır şunu çatlak altmış dört milyar artta çatırı yok, bir şey yok. Senin kafanda var mı ucuk? Anam ma. Kendi gidiyor mu? Neyle çalışıyor bu?
Gel, gel seni bir gezdireyim gel.
Nerede? Nasıl gezeceğim sakat?
Arkama bin.
Yok şey, iş görüyorum, görmüyorum, şuraları örtüyorum, beyni soğuk. Şimdi nereden geliyorum? Ne ordun?
Çölden geliyorum. Geziyorum tarla tarla.
Hani gidiyordun bu?
Sabah gideceğim yarın.
Kardeşlerin gitti mi?
Yok, beraber gidecek.
Arabayla.
Yok, uçakla.
Ha, arabayla gelmediniz mi?
Arabayı yok, arabamız buradaydı.
Bu nereye koyacak gidelim?
Bu burada ev, garaja koyuyorum.
Ha. İyi, güle güle kullan, içerim işte, boyasını, cila, cilası niye duruyor iyi.
Sağ olasın. Sağ olun.
İyi sakat, beyni soğuk. İyi, niye yandan çöl dekilmişin var mı?
Yok.
Niye gittin ya çöle?
Arkadaşlar var da işte geziyor.
Kim arkadaşın kim?
Hüseyin var.
Başka?
Ömer var.
Bula bula buldun da şu Hüseyin'i mi buldun? Arkadaş deyin. Ömer'e bak, Ömer iyi de Hüseyin ne?
Niye iyi çocuk ya?
Ağzı havalı, kralı, abo! Dünyayı Hüseyin yaratmış. Vıy, vıy, vıy. Adama bakmıyor bile Hüseyin'le.
Niye mi?
Eski Hüseyin ölmüş.
Bak.
Eline bir motor geçmeye yine. Vallahi bak. Hüseyin çok havalı. Bir görsen adama bile bakmıyor. Vıy, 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 vıy. Vırt sırt. Vırt sırt.
Ee,
Sanki Hüseyin ne olduysa aynı hemen aynı tas. Vırt sırt Hüseyin.
iyi ya Hüseyin ya.
Çok havalı, çok iyi de kalbi onun güzel de havası çok Hüseyin'in.
He.
Her adamda bir huy olur.
Ne bileyim valla.
Üzümün de çöp olur. Elbet olacak o kadara. Anladın mı dediğimi?
Evet.
Elbet o kadar olacak. İyi başa kadar öyle gitsin.
Evet canım.
Allah ağzının tadını bozmasın kimsenin.
Amin.
Allah kaza bela vermesin.
Amin amin.
Allah iftira beyten vermesin. Allah kimselere hayırlı bayramlar eylesin.
Sen ne iş yapıyordun?
Arpa kap kapatıyorum dedim ya.
Biçtir, biçtirdin mi?
He işte şu.
Vagonda hala?
He hepsi işte o ekinin.
He. İyi.
Dikinin işte hepsi o.
Allah bereket versin.
Aman yeter de arta tavuklara yem çıktı ya.
He.
Öp tepene koy. Ne yapacağım? Boş ver. Hayvanların yemi çıktı ya. İşte o da yeter de artar bile.
İyi canım.
Hadi güle güle işin rast gitsin.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Beyni soğuk. Hadi güle güle. Ne güle güle. Ha. İçinden de var beni.